Ve o da yerini aldı. Nefesler tutuldu. 2021 yılı Açık Grup 1 Ege Derbisi koşusu başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan 10 numaralı Glabella geldi. Liderliği istedi. Liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dış kulvardan yaptığı atakla şimdi ikinciliğe 8 numaralı Petrocelli gelmişti. En dış kulvardan süratle, ısrarla geliyor 9 numaralı Powerman, doldurdu ve şimdi liderliği alan 9 numaralı Powerman derbide liderliği yapmaya başladı. İkincilikte 10 numaralı Glabella var. Bir boy kadar geride üçüncülükte 8 numaralı Petrocelli ilerliyor. Petrocelli'nin bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Grey Ocean dördüncülükte. 2 boy kadar geride orta kulvarda El Nino ilerliyor. El Nino'nun yarım boy kadar gerisine gelen isim 5 numaralı Kuru Soğan. Kuru Soğan'ın hemen içinde ilerleyen 7 numaralı Magnum Opus. 2 boy kadar geride 4 numaralı King Man Go. Onun 2 boy gerisinde son sırada bekleyen 6 numaralı Kuzey Yağmuru. 1400 metre start yeri geçiliyor. 9 numaralı Powerman 2 boy farkla kaçmayı sürdürüyor. 8 numaralı Petrocelli'nin takibi devam ederken 10 numaralı Glabella da bu takibe eşlik eden bir diğer safkan, onların bir boy gerisinde 1 numaralı El Nino dördüncülükte. El Nino'nun bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Grey Ocean 5. sırada, hemen dışında 5 numaralı Kuru Soğan. 2 boy geride 7 numaralı Magnum Opus. Magnum Opus'un hemen dışında 4 numaralı King Man Go. 2,5 boy kadar geride son sırada ilerlemeyi sürdüren 6 numaralı Kuzey Yağmuru. Bu sırayla derbide ilk yarı tamamlandı. Liderlik 9 numaralı Powerman'de başlangıç temposunu koruyor. İkincilikte 8 numaralı Petrocelli var. 1,5 boy kadar geride üçüncülükte dış kulvara yakın 1 numaralı El Nino. El Nino'nun yarım boy gerisinde 10 numaralı Glabella tempoyu koruma peşinde, hemen dışında 5 numaralı Kuru Soğan önleri yüklendi. 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Grey Ocean, hemen dışında 4 numaralı King Man Go, 2 boy geride 7 numaralı Magnum Opus, onun dışında da yine 6 numaralı Kuzey Yağmuru sırasıyla safkanlar virajı tamamlamak üzere. 9 numaralı Powerman liderliğini düzlüğe taşıdı. 8 numaralı Petrocelli rakibini düzlükte yakaladı. Sıkıştırdı. İki safkan düzlüğe yan yana çıktılar. Yarışta son 400 metre. Şimdi 8 numaralı Petrocelli geldi. 9 numaralı Powerman'e yapıştı en dış kulvardan. 5 numaralı Kuru Soğan'ın da gayretleri var. İçeriden Grey Ocean da gelmeye çalışıyor. Gerilerden 1 numaralı El Nino'nun atakları var. Son 200 metreye gelirken dışarıdan 5 numaralı Kuru Soğan geldi. Rakiplerini yakaladı. Liderliği onlardan aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. Geriden Powerman tekrar atakları var. El Nino ile birlikte Kuru Soğan yarışın lideri. Powerman geliyor. El Nino geliyor. Kuru Soğan bu yıl geçilmiyor. Derbiyi kazanıyor. 1 numaralı El Nino ikinci, 9 numaralı Powerman üçüncü oldu. Dördüncülük içinse 6 numaralı Kuzey Yağmuru ve 2 numaralı Grey Ocean Photo'yu beraber geçtiler. Ege derbisini, Grup 1 mücadeleyi Sayın Onur Yetkin'in sahibi olduğu 5 numaralı Kuru Soğan jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı.
İyi gidiyorsunuz bu atla.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten son iki yarışı farklılık yarattı. Yarış içerisinde bazen böyle zor anları vardı. Onun tersini yaptığın zaman sana çok küsen bir safkan. Ama sağ olsun son zamanlarda ekibimle beraber at gayet aşama kaydetti. Ve bugün de inandığımız için bu yarışı bence rahat kazandı diyebilirim. Çünkü gücü var, gücünü benden istiyor. Eğer o gücü benden istememiş olsa zaten belki bu kadar teşvime gerek kalmayacak ama maalesef birazcık onun üstünde şey yapman gerekiyor, ciddiye alman gerekiyor.
Nerede anladın yarışı kazanacağını? Yani yarış içerisinde hissettin mi?
600, tabii 600-700 arasında hissettim çünkü ilk start verdikten sonra birazcık istemediğim yerde kaldım. Birazcık kalabalıktan bunalan bir at. Ne zaman 1200'lerin orada birazcık daha açığa aldığımda o bana o özgüveni verdikten sonra benim tamamdır bu iş dedim içimde. Nitekim de bana o güveni verdikten sonra da ikimiz de mahcup olmadık. Tekrar bütün ekibin eline sağlık. Özellikle Ethem abi de sağ olsun.
Tokalaşmadım ben, kaçıyorsun hemen ya.
Bu konuda her zaman yanımda olduğu için ona da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Hadi. Ekip çalışması yapıldı.
Tebrikler.
Jockey olsun, seyisi, antrenörümüz hep beraber verimli bir çalışma yaptılar. Ve çok memnunum. Bu şerefe arkadaşlarımla paylaşıyorum. İnşallah bundan sonra her şey iyi olur.
Atınız çok kademe kaybetti son yarışlarda. Bunun sebebi nedir? Belli bir şey var. <laughs> Son 6 yarışın 5.
Kumda Yonaguska oğlu olduğu için kumda şeyi var, iyi koşma şansı var. Ve işte iyi bir ekip çalışması, ahırda iyi bakım, idmanlar. Bu şekilde yani dikkat edilince oluyor. İnşallah arkadaşlarımıza da aynı şekilde koşular kazanmak şansı olur. Çok teşekkür ederim.
Akdeniz, ben çektim. Akdeniz derbisine götürmeyi düşünüyor musunuz?
Efendim?
Akdeniz derbisine götürmeyi düşünüyor musunuz Adana'ya?
Vallahi kız inşallah düşünüyoruz.
İnşallah.
Şimdi ters çalıştırmaya başlayacağız bu hafta atı. Orası ters olduğu için. Yani çok çok memnunum. Allah herkese de bu zevki tattırsın. Çok sağ olun.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Nasıl bu yarışa nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz böyle bir sonuç?
Çok güzel koştu Kızılcım.
Bekliyordum. Ben normalde bu tip atları alışkınız yani şöyle diyeyim.
Padoktayım, Ethem'in yanındayım. Atımız da iyi.
Ben Cemcem'in de antrenörüydüm.
Allah'a şükür.
Cemcem'le biliyorsunuz 2 defa bu yarışı kazandık.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ ol aradığın için.
Aynı ışığı ben Kuru Soğan'da gördüm.
Çok sağ ol. Sağ ol.
Ve inandığımızı yapıyoruz. Kısa koşmuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Birçok yarışı es geçtik.
Görüşmek üzere İdris'im.
Yani koşabileceğimiz yarışları koşuyoruz.
Öperim ikinizi de.
Baştan planlı koşuyoruz. O nedenle bence başarılı oluruz. İnşallah başarılı olmaya da devam edeceğiz. Bir aksilik olmaz.
Onur Bey Akdeniz derbisine koşarız dedi ama. <laughs>
Kısmet yani ben bir şey diyemiyorum tabii.
Kısmetse yani.
Evet.
Bu işlerde peşin olmuyor
Atımız iyi olursa,
Tabii.
biliyorsunuz. Ama planlama yapıyoruz tabii.
atımız iyi olursa.
Tebrikler tekrar.
Sağ olun.
İnşallah.
Çok teşekkür.
Sağ olun.
Neden kuru soğan? Onu öğrenebilir miyiz?
Aslında atımızın orijinal ismi İzmir Marşı'ydı. İzmir Marşı olarak müracaat etmiştik. Fakat kabul görmemişti. Kabul görmediği için bir nevi Tepki amacıyla kuru soğan koyduk.
Protesto.
Ama bizim gönlümüzdeki isim ve atımıza hitap ettiğimiz ismi İzmir Marşı'dır. Bunu kamuoyunun, yarışseverlerin böyle bilmesini rica ediyoruz. O bir tepkiydi ama bizim gönlümüzde atımız İzmir Marşı'dır. Ulu Önderimizin izinde gidiyoruz.
Evet. Her zaman öyleyiz.
Her zaman da anıyoruz, anmaktan da gurur duyuyoruz. Mesele budur.
Tebrik ederim tekrar.
Sağ ol, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz canım.
Teşekkürler.
Ege Derbisi'ni, Grup 1 mücadeleyi Sayın Onur Yetkin'in sahibi olduğu 5 numaralı Kuru Soğan jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı.